50'lerdeki yazılarında özellikle hani klasik antikomünist söylemi tekrar eden birçok yere rastlarız Yücel'in yazılarında. Mesela işte kızıl sıfatını karalayıcı bir sıfat olarak kullanır gönül rahatlığıyla. Bu klasik antikomünist söylemin bir örneği. Bundan geri durmaz. Ama derdi gücü antikomünizm olan, hani dünyadaki en büyük problem olarak komünizmi gören birisi olduğunu da söylemek haksızlık olur. Ama yani aslında temel olarak antikomünist olduğunu söyleyebiliriz. Ama temel büyük davası bu değil. Oraya takılmış birisi değil ve komünist değil tabii ki. Kendisini yani komünizme, yani sosyalizme de çok nispet eden biri değil. Bazı görüşlerinin hani bir tür sol sosyal demokrat ya da bir demokratik sosyalist görüşte telif edilmeye müsait yanları var. Bunu da söyleyebiliriz yer yer. Yani çok bütünlüklü ve tutarlı bir şekilde olmasa da. Oğluyla ilişkisinde de bu bir çapak. Oğlunun hani aşırı sola tırnak içinde meylettiğini düşündüğü için de biraz yurt dışına gitmesini sağlıyor. Yani apar topar onun üstelik de kendi esas branşı olmayan bir branşta öğrenim görmek üzere yurt dışına gitmesini sağlıyor. Solculara fazla bulaşmaya başladı gibi bir endişeyle ve aralarında da bir çok sevişen, birbirlerini çok seven baba oğul arasında da böyle bir çapak hep var. Yani Can Yücel hızla sosyalistleşirken ya da komünistleşirken hani babasını bu bakımdan, her bakımdan çok beğendiği babasını bu bakımdan beğenmiyor. Babası da onun fazla sola kaymasından rahatsız oluyor. Çok tabii dostane bir
Yani belki her oğul arasındaki <laughs>
Evet, tabii çok dostane bir şekilde cereyan ediyor ama var böyle bir fark.